Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz Metaverse sepet videosu olacak. Öncelikle bizlere ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videomuz diğer videolarımız gibi olmadığı için bu videomuzun girişi biraz farklı. Çünkü videonun başında söylediğim gibi bu videomuz Metaverse sepet videosu. Şu anda ana akımın Metaverse'e aktığı ve Metaverse'ün gelişmekte olan bir dünya olduğunu varsayacak olursak biz de bu sektöre dair bir sepet yapmamız gerektiğini ben düşündüm ve güzel projeleri temel teknik anlamda da uygun olan projeleri bir sepet yaptım ve bu sepeti de sizlerle paylaşmak adına bu videoyu çekiyorum. Şimdi sepetimin ilk videosu öncelikle Bloktopia. Kendisi benim bu coin nedir videolarında yaptığım videosu da var. İsteyen arkadaşlarım bu videoda adını gördükten sonra Bloktopia nedir videosunu da kendi kanalımızdan izleyebilirler. Kendisi çok güzel bir proje. Büyük anlaşmaları var. Kapital firmalarıyla anlaşmaları var. CoinMarketCap verilerine gelelim. Tabii ki de web sitesini detaylı bir şekilde araştırmanız ya da bizim inceleme videonuzu izlemeniz sizler için bir artı olacaktır. Polygon ekosisteminde var olan bir Metaverse oyun kendisi VR ve AR destekliyor. Aynı zamanda ciddi anlamda destekçileri var. Maksimum supply'si 200 milyar adet. Şu anda 4 milyar adet dolaşımda. Henüz küçük bir parite, 142 milyonluk market cap'i var. Listelendiği borsalar ilk listelemesini KuCoin'de yaşadı. Polka Starter üzerinden ön satışı oldu ve KuCoin'den sonra da diğer borsalarda da listelenme ihtimali çok yüksek. Hatta Binance'te listeleyeceğine dair bahse bile girerim. Şu anda market cap'i çok düşük ve dolaşımdaki adeti de bana göre düşük olduğundan dolayı ciddi anlamda fiyatlanacaktır. Kendisinin temel teknik anlamdaki verilerine geçelim. Temel teknik anlamdaki verisi şu anda burada bir kırılım beklenebilir. Burada yapmış olduğu parabolik hareketine devam edeceğini ben düşünüyorum çünkü çok daha yeni bir parite. Bu parite ilk çıktığından bu zamana ciddi anlamda 100 katından fazla para kazandırdı ama bundan sonrası için de kazandırmaya devam edecek. Çünkü proje çok güzel. Ben projenin çok güzel olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Burada trendin kırılımında alınım alma işlemi yapılabilir. Trend kırılımı beklenebilir. Onun haricinde aşağıya doğru destekleri 0.030, 0.024, 0.019, 0.015 ve 0.08 ciddi anlamda alıcılı olacağı yerdir. Yukarıya doğru bu trendi kırdığı zaman zaten burada bir bayrak da mevcut. Trendi kırdıktan sonra grafik 8 saatlik bu arada arkadaşlar. Hedefleri 0.050, 0056, 0060, 0070, 0080, 010 ve daha da yukarılara ben kendisinin gidebileceğine inanıyorum. Çünkü proje çok güzel. VR destekli, gerçek anlamda Sanal gerçekliği de içine alan bir oyun. Aynı zamanda kazanmanızı NFT marketi de içinde bulunduran bir oyun. Bu sepetimizin ilk coin arkadaşlar. Geçelim ikinci coin'e, Star Atlas. Hepiniz Atlas'ı biliyorsunuz. Aynı şekilde Atlas'ın da kanalımızda inceleme videosu mevcut. Detaylı bir şekilde kanalımızdaki videodan Atlas'ı izleyebilirsiniz. Burada CoinMarketCap verilerine bakalım. Hatta önce bir web sitesine bakalım. Biliyorsunuz ki çok güzel bir tanıtım fragmanıyla kendileri giriş yapmışlardı. Şimdi burada fragmanı açmak, videoyu çok da uzatmak istemiyorum. Kendisi FTX'in desteğiyle çıkmış bir oyun. Solana ekosisteminde ciddi anlamda arkasında bir community var ve çok büyük bir ekip var. O yüzden ciddi anlamda da kendisinin yüksek rakamlara gelebileceğine ben inanıyorum. Maksimum supply'si 36 milyar adet, 2.16 milyar adet dolaşımda mevcut. Dediğim gibi daha detaylı bilgileri Star Atlas videosunu kanalımızda bulunan izleyebilirsiniz. Burada taglarına bakacak olursak dediğim gibi Solana Eco'da ve iki tane Capital'in desteğini görüyorsunuz ve oyna kazan sistemini, aynı zamanda bu platformda da VR AR özelliğini görüyorsunuz ve kendisi dediğim gibi FTX'in desteği mevcut kendisinde. Gate.io, FTX, FTX'in DEX'i olan Serum'da mevcut ve aynı şekilde FTX'in DEX'i olan Raydium'da da mevcut. Diğer borsalarda da kendisi ciddi fiyat listelenecektir. Listelenmese bile market cap'i bunun da çok düşük. En kötü ihtimalle arkasında FTX olan bir projenin market cap'inin ben 1 milyar dolarlara kadar gidebileceğini düşünüyorum. Kendisinin temel teknik anlamdaki verilerine gelecek olursak şu anda hareketin başladığı yerden, yani ana range'e Fibonacci çektiğimizde buradaki kırmızı alan uzun vade ekümülü alanı ve henüz buraya gelmedi. Çünkü biliyorsunuz ki iyi projeler bazen 0.618 altında kalabiliyor ama genelde 0.618'den dönüyor ya da uzun vade ekümülü alanına kadar geliyor ama iyi projeler buraya kadar gelmeyebilebiliyor. Şu anda bulunduğu mevcut durum buradaki range'den, yani hareketin başladığı yerden değil de ikinci harekete tepki aldığı yerden Fibonacci çektiğimizde 78.6 88.6 ekümülü aralığında, burada da aynı şekilde bir trend mevcut. Grafik 4 saatliktir arkadaşlar. Buradaki trend kırılımında kendisi ciddi alıcılı olur. Tabi burada trendi kıramazsa, trendten aşağıya doğru bir hareket söz konusu olursa aşağıda 0.061 ve 0.033 dolar aralığı uzun vade ekümüle aralığıdır. Yukarıya doğru hedeflerini konuşacak olursak 0.09, 0.10, 0.11, 0.15, 0.17, 0.23, 0.30, 0.33, 0.40, 0.60 grafik anlamında 0.82 ve 0.95 1 dolarlara kadar kendisinin hedefi mevcut. Arkasında FTX olduğunu unutmayın. Arkasında Solana ekosisteminin desteği olduğunu unutmayın arkadaşlar. Ben bunları öngörerek ve bu projenin çok iyi olduğunu öngörerek bu projeye yatırım yapıp sepetime aldım. Üçüncü projeme geçelim. Üçüncü projemde sepette Wonder Hero. Aynı şekilde Wonder Hero'nun da çok daha yeni bir proje. Bu coin'in de bu sistemin de videosu kanalımızda mevcut. Detaylı bir şekilde girip incelemek isteyen arkadaşlarım kanalımızdan bunun videosunu izleyebilirler.
Kendisi şu an buradan web sitesini açalım, web sitesine bakalım. Aynı şekilde Play to Earn sistemi, bu oyunun özelliği oynayarak aynı şekilde para kazanabiliyorsunuz. NFT satışları yapabiliyorsunuz ve yine Polka Starter ön satışıyla kendisi satıldı. Ciddi anlamda ben fiyatlanacağını düşünüyorum. Hareketin, yani bunun satıldığı fiyat 0.1 dolardı. Şu anda da bulunduğu fiyat 3 dolar, yani 30x kendisi zaten verdi. Ama bundan sonraki hareketlerinde de ciddi anlamda fiyatlanıp ben hala para kazandıracağını düşünüyorum. Neden derseniz adetine bakalım. Maksimum supply'si yok ama 5.6 milyon supply var. Yani bu çok düşük arkadaşlar. Bunu sizler de biliyorsunuz. Market cap'i henüz 2-3 gün önce çıkan bir proje olduğu için buraya düşmemiş durumda. Buradaki market cap verisini görebiliyoruz. 13 milyonluk market cap'i henüz var ve son 24 saatte de 5 milyon dolarlık bir market cap'i varmış. Son 24 saate göre %84'lük market cap'i yükseliş göstermiş. Burada çıkmış olduğu en düşük rakam yazmıyor ama ben sizlere söyleyeyim, 0.1 dolardan ön satıştan biz zaten videomuzu da fırsat videosu olarak kanalda Wonder Hero fırsat videosu olarak ön satıştan alın diye bunu sizler için paylaşmıştık. Şu anda da burada 2.73 dolar gözüküyor ama birazdan da grafikte de göreceksiniz. 3 dolar çıkmış olduğu en yüksek rakam. Şu anda kendisi Gate.io'da listelendi. PancakeSwap'ta ve Dodo isimli borsada kendisi listelendi. ZT'de de listelenmiş. Burada aynı şekilde Binance Smart Chain desteği de var. İlerleyen zamanlarda Binance'e girme ihtimali çok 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 yüksek. Paritenin maksimum supply'si çok düşük. Market cap'i çok düşük. Proje güzel. Dediğim gibi 30x yapmasına rağmen ciddi anlamda maksimum supply'si ve market cap'in çok düşük olmasından dolayı, aynı zamanda Binance Smart Chain üzerinde olduğundan dolayı kendisi ciddi anlamda fiyatlanacaktır. Burada kendisinin temel teknik anlamdaki verilerine geçelim. Burada görüyorsunuz ki hareket, burada tahta hızlı zaten. Hareket başladığı yerden bittiği yere Fibonacci çekemiyoruz çünkü higher high'ını kırmak üzere. Yani burada 30x yapmasına rağmen, 3 dolara çıkmasına rağmen ufak bir düzeltme yaptı. 2.28 dolarlara kadar bir düzeltme yaptı. Şimdi buradan tekrar hareketini başlatıyor. Buradan ciddi anlamda yukarı fiyatlanabilir. Yani ben burada ufak size bir hani sol klasmanda hani grafik anlamında çok fazla veri yok ama bir öngörüyle ben size fiyatları yine temel teknik anlamda Fibonacci değerleriyle çıkardım. Burada çıkarmış olduğum maksimum değerler 13 dolarlara kadar gidiyor. Şu andaki fiyatı 2.68 dolar. Aşağıya doğru da desteklerini sizlere söyleyecek olursam 2.33 dolar, 2.20 dolar, 2.14, 1.98, 1.88, 1.78, 1.45 ve 1.26 dolar aşağıya doğru destekleri değerlendirmek isteyen arkadaşlarım kendisini değerlendirebilirler. Hatta şu anda fırladı bu video esnasında. Ben videoyu çekmeye başlamadan önce 2.40 falandı. Dediğim gibi değerlendirmek isteyen arkadaşlarım bizim kanalımızda da kendisinin inceleme videosu mevcut. Oradan kendisini izleyebilirler ve sepetlerine koyabilirler. Ben şahsen koydum. Sırada Hero Arena arkadaşlar. Bu da aynı şekilde kendi kanalımızda bulunan fırsat videolarından birisi. Ön satışla satıldı. Henüz yeni bir parite, 100 milyon adet maksimum supply'si var ve henüz dolaşımda 4.2 milyon adet, yani 4 milyon adet mevcut. Market cap'i çok çok düşük. 4 milyon adet, 4 milyar dolarlık market cap'i var. NFT destekleri var. Oyna kazan var. Binance Smart Chain desteği var. Bu da Ciddi anlamda para kazandıracak olan paritelerden biri olduğunu ben düşünüyorum. Listelendiği yerler Seedify'da satıldı. Ön satış olarak Gate.io'da da yine bir IDO programı oldu kendisi için. Şu anda listelendiği borsalar Gate.io, PancakeSwap merkeziyetsiz borsası DEX'i var. Dodo var ve yine ZT isimli borsadan kendisini satın alabilirsiniz. Büyük ihtimalle Gate.io ve PancakeSwap'tan ya da Dodo'dan çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Ben kendisini Gate.io'dan satın aldım. Aynı şekilde burada web sitesine bakacak olursak web sitesinde kendisini dediğim gibi bakın bunları bir cüzdan bağlayıp oyuna başlayabiliyorsunuz. Oyun içerisinde bulunan ırklar ve karakterlerle oyunu oynayıp para kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda bir market ve tokenomik verileri çok net bir şekilde burada Polygon ve Binance Smart Chain'in desteğini görüyorsunuz. Benim tavsiyem sizlere video kanalımızda bulunan aynı şekilde Hero Arena videosunu, fırsat videosunu izlemeniz. Ondan sonra çok daha detaylı bilginiz olacaktır. Ve sepetimize bu coin'i de katıyorum arkadaşlar. Düşmüş olduğu en düşük rakam bu da 0.1 dolardan ön satışta satıldı. Kendisi satıştan sonra 1.5 dolarlara kadar çıktı. Şimdi 0.93 yani 93 centlik bir fiyatı var. Değerlendirmek isteyenler, sepete alıp atmak isteyenler kendisini değerlendirebilir. Temel teknik anlamdaki verilerine de gelelim. Temel teknik anlamda kendisi bir üçgen oluşturmuş durumda. Hareketin başladığı yerden bittiği yere Fibonacci çektiğimizde şöyle yapacak olursak nerede oturuyor diye bir bakacak olursak 0.618 altında oturuyor. 0.71 8 6, 0.78 6 ciddi alıcılı olacağı bir yerdir. Buralara kadar düşerse. Buradaki üçgenin kırılımı çok önemli arkadaşlar. Bu arada grafik 4 saatliktir. Üçgen kırılımı önemlidir. Aşağıya doğru kırılırsa 78 alttan satın alınabilir. Yukarıya doğru kırarsa zaten hedefi burada bulunan bayraktır. Burada da hedefi 2 dolarlara kadar geliyor. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarım için yukarıya doğru hedefleri 1.26, 1.58, 1.83, 2.07, 2.43, 2.90, 4.20, 6.35 ve 8.45 dolarlara kadar kendisinin çıkma ihtimali var. Bu sepet yılbaşı vadeli bir sepettir. Metaverse'ün yılbaşına kadar olan yükselişte çok daha fazla hype yakalayacağını ve zaten yeni gelişmekte olan bir sektör olduğunu hepimiz biliyoruz. Yeni gelişmekte olan bir sektörde böyle güzel projeleri ben değerlendirmek istedim ve değerlendirmek adına da sepet yaptım. Sizler de çok daha detaylı bir şekilde inceleyerek kendi kararınızı kendiniz vermelisiniz. Bizler sepet yaptık. Bunun bilgilendirmesini size yapıyoruz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bizlere ve kanalımıza da destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzun altında bulunan Twitter, Telegram ve Discord linklerimizden Twitter'ımıza, Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın, plan var, panik yok.